Bugün hastanedeki üçüncü günüm ve en kötü günüm. Nefes almakta zorlanıyorum. Oh, ateşim çıkıyor, tekrar düşüyor. Tansiyonum çıkıyor. Öksürüğüm hiç durmadı. Allah bu belayı kimsenin başına vermesin. Ben geç kaldım. Sizlere sakın kalmayın. Hepinize teşekkür ederim.
Babam hastaneye yattığının 3. günü daha yoğun bakıma girmeden önce kendi cep telefonunu kullanabilirken kendince bir video çekmiş. Biz de onu babam vefat ettikten sonra telefonun şarjı bitmişti. Şarja taktık. Telefonla bize bir mesaj bıraktı mı, bir not yazdı mı diye. Çünkü babam öyle bir adamdı, ileri görüşlü bir adamdı. Kurcalarken o videoyu bulduk. Hastanede 3. gün kendi zor nefes alırken diğer insanları da uyarmak adına alabildiği nefes kadar böyle bir video çekmişti. Diğer insanları uyaran. Babam PTT emeklisi, 63 yaşında genç bir adamdı. Beslenmesine dikkat eder, sporunu yapar, maskesiz dışarı çıkmaz. Pandemi çıktığından itibaren sosyal mesafe kurallarına uyan, yani misafirliklere gitmeyen, misafir kabul etmeyen, çok kurallara uyan bir adamdı. Böyle bir adam bile bu virüsü kapıp hastanede önce serviste sonra yoğun bakımda son 5 gündür de entübe halde kaldı. O halde bile diğer insanları uyarmak adına böyle bir video çekmişti. Biz de insanların dikkatini toplamak adına sosyal medyada bu videoyu paylaştık. Babam dediğim gibi yani çok kurallara dikkat ederdi. Sanıyorum daha öncesinde bir gribi vardı babamın ama gripten toparladı. Yürüyerek buradan sağlık ocağına babaannemin ilaçlarını yazdırmak için gitmiş. Oradan da eczaneye. Biz ya sağlık ocağından ya eczaneden aldığını düşünüyoruz. Çünkü babam geldiğinde yani eczanede çok hasta, çok hapşıran, öksüren insan olduğunu söylemişti. Daha sonrasında 2 gün sonra teste gitti. Ertesi gün pozitif çıktığını öğrendi. O akşam hastaneye alındı. 2 gün serviste yattı. 3. gün yoğun bakım. Yaklaşık bir 12 gün, 13 gün yoğun bakımda kaldı burada. Ondan sonra da son 5 gündür entübe haldeydi. Geçen hafta Perşembe akşamı da Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Konuştu. Ne dersiniz?
Videonun sonunda izlerken diğer insanlar da görecek, herkese çok teşekkür ederim diyor. Bu bütün insanlara bir uyarıdır. Uyarı olduğunu gösterir. Yani orada hiçbir isim oğlum, kızım, eşim demediği için bu bütün insanlara, diğer insanlara da kendi yaşadığı sıkıntıları göstermek adına, herkesin kurallara uyması adına, kimsenin geç kalmaması adına çekmiş olduğu bir video olduğunu düşündük. Bunu da bütün insanlarla paylaşmak istedik.
Anladım. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı bu salgınla ilgili vesaire? Evet.
Ben buradan tüm insanlara seslenmek istiyorum. Lütfen Sosyal mesafe, maske ve temizlik kurallarına uyalım. Bize bir şey olmaz diye düşünmeyelim. Bunun genci, yaşlısı yok. Babam 62 yaşında, hiçbir kronik rahatsızlığı olmayan, sporunu yapan, düzenli beslenen, kendisine dikkat eden bir adamdı. Böyle bir insan bile bu virüse yakalanıp sonucunda hayatını kaybedebiliyorsa herkes bu virüse yakalanabilir. Lütfen dikkat edelim. Artık bu cenaze törenleri, düğünleri, sosyal mesafeyi ortadan kaldıracak bütün merasimleri bırakalım. Biz babamızın cenazesinde kendi akrabalarımıza dahil aynı şeyi söyledik. O acımızın içerisinde dedik ki kimse gelmesin. Biz de istiyoruz insanlarla yan yana olalım, acımızı paylaşalım ama biz babamızı bu yüzden kaybettik. Onun için kimse gelmesin dedik. Cenazesinde de öyle, vefat ettiği akşam hastaneye morga gelen dostlar için de, akrabalar için de onu söyledik. Ama lütfen bunu biz yaşadık, başka kimse yaşamasın. Lütfen kurallara dikkat edelim. Lütfen kurallara uyalım.
Aferin, aferin. <laughs> Tükürdün pastaya.
Hayır, hem de üfledim.
Yaş.